יש לי לחץ גבוה בקו הימי, מעגן אחד. אני רוצה לשחרר אותו לכיוון מכל שבעים וארבע, עד כאן.
Bu sesler Suriye-Hatay sınırının sıfır noktasındaki bir köyün camisinden duyuldu. Ulusal Kanal ekibi haber için Yayladağı'nın sınıra sıfır noktasındaki Kızılçat Köyü'ndeydi. Köyün konumu Suriye'ye sadece sekiz yüz metre mesafede. Kızılçat'ın hemen karşısında çıplak gözle rahatlıkla seçilebilen bir karakol var. Karakolun adı Şabanlı Karakolu ve Suriyeli muhaliflerin elinde. Karakolu karargaha çeviren muhalifler hava kararıncaya kadar işte bu karakolda bekliyor. Her şey karanlık bastırınca başlıyor. Önce karakolun ışıkları yanıyor, sonra ağaçların arasından aniden bir otomobil çıkıyor. Köylülerin ifadesine göre bir aydır bu manzara her akşam yaşanıyor. Yine köylülerin anlatımına göre otomobilin işi karakolda kalan muhalifleri alıp çatışma alanına götürmek. Ulusal Kanal ekibi otomobilin yola çıktığı o saatlerde esrarengiz gelişmeye tanık oldu. Kızılçat Köyü Camii'nden hocanın sesi yerine yabancı konuşmalar duyulmaya başladı. Bu iki kişi arasındaki bir telsiz konuşmasına benziyordu. Muhabirimiz cami hoparlörüne karışan seslerin çatışmalarla ilgili olabileceğini düşünerek hemen kayda geçti.
שתיים אחת אחת שלוש, שתיים אחת אחת שלוש ו-שתיים אחת אפס שלוש. ואז אני תישאר שמה, אני אשחרר, ואז תעשה את הכל בחזרה.
אוקיי, בסדר.
Şimdi sıra sesin ardındaki sır perdesini çözmeye geldi. Konuşmalar Arapça gibi gözüküyordu ama köy sakinleri dahil hiç kimse iki sözcük dışında konuşulanları anlamadı. Konuşmalar İsrail'de konuşulan İbranice dilinde yapılmıştı.
אפשר לטפל פה בבורר של השליטה המקומי רחוק, למה הוא מלא פה צבע.
Konuşmalardan anlaşılanlar askeri kodlar, sayılar ve gençleri getirin sözcükleriydi.
עליו סיבוב קצת חזק, הוא משבר.
אחת אחת שלוש אני רואה שגם כן פיקוד מרחוק, בסדר גמור.
Ulusal kanalın ortaya çıkardığı bu olay bazı C H P'li milletvekillerinin C I A ve Mossad ajanları Türkiye'nin Suriye sınırındaki illerde cirit atıyor sözlerini güçlendirdi.
Bunlar kimdir, necidir, ne iş yaparlar bilmiyoruz. Gaziantep'te, Hatay'da, Urfa'da, Kilis'te uluslararası pek çok ülkenin ajanları cirit atıyor.
Ayrıca Kızılçat Köyü'nün tam ortasında Kızılçat Jandarma Piyade Karakolu bulunuyor. Akşam saat yediden sonra başlayan İbranice konuşmalar karakolda görevli Türk askerleri tarafından da rahatlıkla duyulabiliyor. İbranice olan bu telsiz konuşmaları gün ağarıncaya dek belirli aralıklarla Kızılçat Köyü'nün minaresinden çevreye yayılıyor. Köylüler yaklaşık bir aydır devam eden bu durumu yetkililere bildirdikleri halde herhangi bir önlem alınmadı.
שם כל הזמן, היה בגלל החום. אז מה אני מול שבעים וארבע?